Merhabalar. Pera e, gayrimenkul. Bunda da bir bedelli mevzu vardı yanlış hatırlamıyorsam. E, kaça kaç olduğunu bilmiyorum. Yani yüzde kaç olduğunu bilmiyorum. <clears throat> Onaylanıp onaylanmadığını da bilmiyorum. Henüz herhalde başvuru aşamasında da olabilir. E, yani şimdi çok sağlıklı olmaz bunun analizi, açık söyleyeyim. Bu bedelli mevzunda artık bu moda oldu. E, rüçhan alınacak diye midir nedir? Birileri götürüyor kağıtları. Yukarılarda dağıtıyor falan ondan sonra. E, burada da benzer bir durum var. İşte bir seksenden şöyle yukarıda e, üç otuz dört. Şimdi muazzam bir yükseliş yani bir seksenden üç otuz dört e, hesapladığınız zaman yüzde seksen yüzde yetmiş abi. Yani daha ne versin bir kağıt ve iki yetmiş birin üstünde şu anda. E, orası sekiz gün. Yani bir stop arıyorsanız iki yetmiş birin biraz altına avans verip e, orada bir stop uygulayabilirsiniz hisseye. E, iki yetmiş altının da burada kapanış itibariyle <clears throat> bir destek olduğunu görüyorum şu an. Yani bir altı yüz on sekizi kırdı bu. <clears throat> Bunu daha önce çizmiştim. E, bir altı yüz on sekizin üstünde hedef dört on dört. Yani devam ederse e, orada tekrar bir düzeltme veya bir e, direnç bölgesi olabilir. O bir Fibo hedefi. Göstergeler burada aşırı ısınmış. Daha ancak e, soğuma bölgesine düşebilmiş R S I. Öyle ifade edeyim. E, stokastik de öyle. İkisi de aşağı bir yön veriyorlar hala. E, bir hamile e, şey var. Ayı var. Gün görünüm itibariyle. E, düşüş olursa iki yetmiş bire dikkat etmek lazım. Oranın altı dediğim gibi yani tekrar bir siyah olursa hamile e, ayılardan sonra olma ihtimali oluyor. Oraya dikkat. Hani orada ya da iki otuza dikkat. iki otuzda yirmi gün. E, orayı da bozarsa zaten arada bir şey yok, onu tutacak. Şuraya getiren abinin insafına bağlı yani. O tutar bir yerde tutarsa. Bunun dışında çok da söylenecek bir şey yok. E, hacimler yüksek. Ha, bugün çok düşmüş tabii hacim. E, o biraz iyi bir gösterge. Bu kadar düşmesi. E, eksi sekiz yaptığı bir günde. Demek ki çok bir iştah yok satış yönünden. E, bu hacimin bu kadar düşmesi bunu gösteriyor. Herkese iyi akşamlar.